Şuna da bakalım son kez. Şuna da bakalım. Ondan sonra da dalgamıza bakalım. Dalgamıza bakalım sonrasında.
Sesi aç. Al amına koyayım.
Hı.
Al. Şimdi nasıl geliyor sesim? Daha mı iyi oldu? Deneme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 5, 4, 3, 2, 1 Raa diye bağırsam duyar mısınız beni? Yarrak diye bağırsam. Geliyor mu?
Bası açmış evet.
Hoş geldiniz efendim. Ayhanuz 5. ay. Kemal ben de yıllar sonra maç izledim. 3 yedik, babanın ağzına sıçacağım. La benim baba niye küfür ediyorsun? Ha babasının, tamam benle tamam alakası yokmuş. O alakası anonim bir babaya şey yapmış.
<laughs> Öyle bir babaya.
Nerede tüfek?
Bir alalım.
Ver tüfeği.
Bak al şuradan kendini alabiliyorsun. Aynen. Şu fuse'u da alalım.
Tamam.
Sen mi alacaksın ben mi alayım?
Sen al.
Abi nerede bu? Okey.
Hiç güvenmiyorum sana ama al bakalım.
Aa, Daisy değil mi?
Ha! Orospu çocuğu. Korktum lan.
Yerinden sıçradım.
<laughs>
Gel.
Ben de korktum.
Şimdi bak o fuse bir noktaya gösteriyor bana. Gel götürüyorum.
Anlayamadı bak, ayıkamadı. Hiçbir şey yapmıyorum şu an.
Casper mı?
Bak. Casper aldı işte orada amına koyayım, ne yapıyorsun?
Tok tok.
Al yayın yap amına koyayım, ne yapıyorsun?
Ne yapıyor şu an? <laughs> Ya Casper çok tatlı ya.
Casper buraya gel.
Ya sen çok salaksın.
Lan bu berabere demek abi.
Sürekli de koşuyor.
Toplayamıyorum ama gel buraya gel. Ahraz ya. Tamam hadi. Hadi oğlum. Hadi. Burada mama
Sen
Bir dakika, bir saniye bir şey
var.
oyunu IQ'ya.
soracağım. Mamayı mı almaya çalışıyor? Mamayı mı? Gofret 10 saniye içinde alır. Gerçi gofret 10 saniye koyayım oraya, 10 saniye içerisinde gider o mamayı alır. 10 saniye mi almaz? <clears throat> Ha, iki tane mama koyuyor yere. Sağdakini alırsa Fener, soldakini alırsa GS kazanacak. E öyle mi oluyor? Derbi şeysi. Anladım. Dönerim. İkisine de 10 saniyede koşar. Hiçbirini almıyor mu? E deneyeyim. Bay izle. İzle. İzle şimdi. Bekle burada. Bekle. Kofi. Kalk kızım. Kalk aşkım. Bekle. Gel buraya. Gel. Gel. Gel buraya. Dur. Ha. Şey yapıyorum. Otur gel buraya. Otur oraya. Otur. Bekle. Bekle. Bekle.
Tamam, bir tane koydum. Eğer ki önce sağdakine giderse ne olsun? Söyleyin bir dakika, fikir söyleyin ama. Ekranı büyüttüm şu an. Ekran büyüdü şu anda. Bir şey bulalım işte, uyduralım yani kendi kendimize. Hı? Tamam, eğer sağdakini alırsa 2000 abone, şunu alırsa 2000 abone oluyorum, tamam mı? Eğer önce bunu alırsa da ne yapalım? Sen karar ver. Eğer diğerini alırsa ne diyelim? 12 saat he oldu. Hayır. Hayır, hayır. Hayır, öyle bir iddia yok. Hayır, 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 hayır. Hayır, öyle bir iddia. Başka bir şey bulalım. Başka bir şey alalım. Soldakini alırsa da Hakkı TikTok çekiyor. Tamam. Gofi. Ye kızım. Hakkı. Hakkı. <laughs> Hadi çek. Çek, ben bu videoyu bitirinceye kadar görmek istiyorum o TikTok'u. Aferin benim aşkıma. Gel aşkıma, tebrik edeyim seni. Aferin demiyorum. Aferin aşkıma. Ne kadar güzel bekledi. Sonra ne güzel yedi iyice gitti benim aşkım, gördünüz mü? Hadi bakayım Hakkı. Hadi bakayım koçum. <laughs>
Burada mama var.
Sahipsin.
Hadi Casper.
Aha, aha, aha. Lay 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 lay.
Ver marşı ver.
Fener mi alıyor?
Ver.
Helal helal, gel gel Casper. Lay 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 lay. Gel gel.
Aa!
Giriyorum lan.
Fener'e maçı kaybetti mi? Aa, peki.
Ölürsem Yankee.
Babam.
Ya bu kilo var ya, çok fena bakıyor, haberiniz olsun. Ya bu silah saklıyor bu silah?
Oha!
Harbi silah niye çekmiyor kimse?
Bilmiyorum abi.
Değerliymiş abi.
5 saniyesini mi aldı abi? 5 saniyesini falan aldı herhalde.
Ya sikeceğim artık bu oyununda artık ya. Silah kimdeydi abi?
10 saniyede dümdüz oldu ki herkes.
Manhunt 2 oyunu hakkında düşüncen nedir?
Sasi Reis iyi yayınlar, bokunu yiyebilir miyim?
Yapma abi Allah aşkına. Ne olur abi.
Kurumuş biraz çünkü. Birazcık seks sonrası yorgunluk gibi.
Allah razı olsun.
Aldım.
Ama bu seferki diğer karılar gibi sağ değil sola yatık.
Aynen aynen, onu bak sormadım bile. Öyle nokta atışı tarif ettik yani bir. Altında ne var?
Yani şu an boxer'la oturuyorum.
<laughs> Hayır hayır, senin değil.
<laughs>
Şey, görselin altında ne var?
Emre ya.
Ya o dayı gerçekten tırcı tribine girmiş.
ETS oynuyor ve tırcı olmuş değil mi bir anda?
<laughs> Evet.
Bir karının ETS'de bu kadar konuşması beni irrite eder.
Dur şunu düzelteyim. Bahar mı?
Sen ne dedin?
Ne demek? Sana öğrettiğim gibi. Ayrıca hayatını sikerim senin diyeceksin. Öğrettim ya bunları ben sana.
Oğlum bir gün bütün gün LoL oynamış senin.
He.
Ama bak morali çok bozuk, tamam mı? Oturmuş böyle salonda. Hayatım dedim, ne oldu? Bugün beni çok flamelediler. Kötü oynuyorsun dediler ama benim suçum yoktu falan <laughs> diyor böyle, tamam mı? Ağlayacak neredeyse.
Aa. Ben bir kere bunun tek şahidi de Hakkı'dır. Bunun tek şahidi Hakkı'dır. Bir kere Counter oynarken beni cinnet ettiler. O an beni görmenizi çok isterdim. O an yayında olmayı çok isterdim. Çünkü o klip herhangi bir yere yayılsaydı. Yani şu anda Instagram'da 500 bin takipçim, YouTube'da 300 bin abonem ve Twitch'te 5-6 bin izlenmem olacağına eminim. Gerçekten. Ama bunun tek bir şahidi var, o da Hakkı. Tek şahidi. Tek şahidi. <laughs> Ha, ama bu kadar huzurlu, bu kadar düzgün bir şekilde sohbet muhabbet edebilir miydik? Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum işte. Korkunçtu çünkü her şey. Evet Krevli'yu doğru. Sen nereden biliyorsun? Aa! Sen nereden biliyorsun? Bunu sadece Hakkı biliyor. Ha, Hakkı mı söyledi? Ha tamam.
O Türkiye sunucusu flame'inde bu arada psikolojisi bozuk.
Bütün gün Nami oynamış bir de. Nami'si de bunun 700K mı ne? Hep böyle her oyun şey yapmışlar. Amına koyayım 600K Nami'nin var, yarrak gibi oynuyorsun falan dedi. Bu da böyle ağlamış böyle bütün gün.
Aa! Niye ağlıyorsun?
Bir dakika. Babam maçta.
Ağlamasaymış keşke.
Babam maçta sesi kısıldı da arkadaşlar. Dur baba, sana veriyorum bir dakika.
Baba geçmiş olsun.
Öyle de denmez ha.
Baba.
Baba bugün bana bir kıyak yapar mısınız ya?
<laughs> Ne baba?
Bir kıyak yap bizim çocukları bugün banlıları af yok mu genel af?
Mehmet amcanın sesine ne oldu?
Genel ya.
İslam Bey sakin olun, sakin olun efendim.
Bir an heyecanlandım, bir an heyecanlandım, bir an heyecanlandım.
Ya var ya PUBG'ye girsem aralıksız şöyle olacağından o kadar eminim ki. <laughs> Bak bir insanın bir gram mı şüphesi olmaz. Bak bir gram şüphem yok. Gerçekten etrafıma herkes gelir böyle takılır. Böyle herkes ama herkes böyle birlikte halay falan çekerler ya. O kadar eminim ki.
Ha yeter bu kadar yeter.
Vay be. Bizde olsa o çocuk ağlardı biliyor musun kız çocuğu? <laughs> Git. Git yapardı böyle.
Ne oldu? Görmedim ne olduğunu.
Tahmin ediyorum ya annesi gel. Vay be. Bizde olsa o çocuk ağlardı biliyor musun kız çocuğu? <laughs> Git. Git yapardı böyle.
Ne olduğunu o kadar merak ettim.
Annesi gelirdi. Ne yaptın sen çocuğa? Öyle. Çıldırdı amına koyayım. Çocuk orada.
Zaten adetli bildiğim kadarıyla da tam adeti sikeceğim. Biber süreceğim.
Aa.
Ne oldu?
Ama ayıp. Ama bu.
Ne oldu?
Ay! Ay!
Gitti amına koyayım, gitti namus gitti.
Özge çok tatlıdır.
Ha bu şey sahnelerden. En korkunçlu yerde aslında hiçbir şey yok.
Ha.
Yani jump scare koymuyorlar genelde böyle yerlere. Bak.
Şey yapın. Lan lan çekil çekil.
O kadar haklı ki.
Lan Miko. Lan
O kadar haklı ki.
Victor, Victor Allah seni belanı versin. <laughs> Sakın sokma kimseyi buraya. Geliyor biri geliyor. Şurayı aç şurayı.
Dur dur açarsa kapıyı.
Gmod değil mi?
Şuraya girmiyor.
Gmod, Gmod. Ya ben- Bizimkilerle ben çok oynamak istiyorum da Gmod'u bilmiyorum işte yani.
Nasıl az geliyor ya?
Bilemiyorum. I don't know.
Aa, girdim gel gel gel. Burası açılıyor.
Ses deneme bir.
Kapat orayı kapat kapat.
Ölecek.
Kemal bir şey yazdı mı görmedim.
Düştüm ama.
Aa.
Lan çıkın lan buradan.
Geliyor.
Konuşalım dedi. Tamam.
İmdat.
Kim? Murder kim şimdi?
Ananı sikeyim. Kuabek. Ne yapıyorsun burada? Ananı sikeyim katil düşman.
Ben böyle bir şey
Ne yaşıyorlar lan orada? Ben çok koptum ya. Aha.
Hadi öyle denk gelmek.
Abi fark etmedi.
Oh!
Gmod'da bayağı güzel modlar var, evet.
<laughs> Çok kötü bir Ha, silahlı girme oraya. Siker adamı.
Ferit o ne öyle ya?
Aynen aynen.
Lan ne oluyor ya?
Da güzel silah bulamadım. Hah buldum. Oo tamam ben fullüm.
Apex bir şey söyleyeceğim. Apex'teki Allah aşkına bu hile sorununu hallettiler mi? Sadece soruyorum çünkü biliyorsunuz ki ben normalde Apex oynuyordum, seviyordum da. Hoşuma da gidiyordu. Hoşuma da gidiyordu. Çok da eğleniyordum oynarken. Sonra deliler gibi, deliler gibi hile gelmeye başladı. Gerçekten ya. Ki Batuhan çok iyi Apex oynuyor. Yani yanıma Batuhan'ı da alırım. Efsane de oynarım ama. İyi oyunda hile çıkıyor. Hakikaten ya. Bir de Apex çıktığında ne kadar sevdik. Hepimiz beğendik o Apex'i. Ha şimdi de Tarkov'da mı var? Oo.
Da.
Ay inşallah bir daha düşmeyiz 100 kişi atlamalı oyunlara, yok cinsel transfer.
Bende iki grup var.
Ölme.
Ya ben çok affedersiniz yine bölüyorum, çok özür dilerim ama eğer ki şey olsaydı yani oynarsam bile bir yayın oynarım, iki oyun oynarım ama gerçekten bir daha asla bir oyunu main oyunum olarak belirleyip de gece gündüz onu oynamam.
Öldüm,
Gerçekten oynamam. Çünkü ben artık hani kendim bir yayıncı olarak da öyle oyunlar oynamayı sevmiyorum. Oyuncu olarak da öyle oyunlar oynamayı sevmiyorum. Sevsem okey. Ama yok yani.
Tarayarak koşturuyor.
Gördüm.
Hakkı TikTok'un umarım çekiliyordur şu an.
Bir yıkık orospu çocuğu çünkü kendisi.
Sinirlendi.
Hala bana sıkıyor.
Ali yumruk!
Birinin bir canı var.
Lan öl lan!
Oğlum. Oğlum ne şaka mı bu?
<laughs> Ölümsüz.
Nereye gitti benim yumruklarım?
Ölümsüz mü? Kendisi bir ölümsüz.
Gerçekten körler savaşıyordu az önce ya.
Ama vurma vurdu ama. Ölmüyor ki. Ah. Ya bak işte ben olsam sinir krizi geçiririm öyle.
Zere kaldı 3 kişi. Alacağım oyunu. Ha bu soldakini indirdim oyun ben. Aynen. Sıkış makinesinden. Oldu mu son 5 kişi? Çok güzel. Çok güzel. Geriye kaldı 2 kişi. Biri yukarı biri sağda. Ah. Ah.